Akıllı Para kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şöyle kısa zaman dilimleri içerisinde günlük hayatımızda belki bu konuyu söyleyip geçiyoruz ama hiç kimsenin unutmaması gereken şeyler hayatımızda malumunuz Türkiye'de yaşayan bizler olarak, Anadolu'da yaşayan insanlar olarak mesela bir deprem tehlikesi var. Dünyada da hemen yanı başımızda olanları görüyoruz ya da bizden çok uzak yerlerde belki hiç tanık olmadığımız konuları. Bununla ilgili de önemli bir rapor var. Bu raporu Aon Türkiye EŞ-CEO'su Selda Oknas Tanbay ile konuşacağız. Selda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağlar Bey.
Şimdi ben dilim döndüğünce bir şeyler söylemeye çalıştım ama yani bu konuyu bizim burada sizinle konuşacağımız 15 dakikaya da sığdıramayız. En nihayetinde de bu hayatımızın bir gerçeği ve bu noktada da belki bir yıllık sürece de sığdırabiliriz ama çarpıcı rakamlar var. Dilerseniz ciddiyetini anlatmak adına oradan başlayalım.
Tamam. Çok kısacık Aon'dan bahsedeyim. Aon risk sermayesi ve insan sermayesi konusunda danışmanlık hizmetleri sunan uluslararası bir sigorta ve reasürans brokeri. Türkiye'de de 30. yılımız. Biz dünyadaki aslında doğal afetlerin, işletmelerin ve insan hayatının ve hatta kamusal alanların sürdürülebilirliği konusunda büyük riskler taşıdığını görüyoruz. İklim değişikliğiyle birlikte de doğal afetlerin yarattığı etkiler daha sertleşmeye, daha büyük zararlar oluşmaya başladı. Bu sebeple her yıl iklim ve doğal afet raporumuzun, araştırmamızın yıl sonunda tamamlıyoruz ve öngörüler olarak topluma sunuyoruz. Bu yılki raporumuzda da 21. yüzyılın %14 üzerinde bir etki, ekonomik etki yaşandığını görüyoruz. 368 milyar dolarlık bir zarar oluştu tüm dünyada. Bu zararın içeriğinde neler var? Büyük kasırgalar var, şiddetli fırtınalar var, kuraklık var, sel felaketleri var gibi gibi hepimizin hayatını etkileyen olaylar. Deprem tabii bunun içerisinde. Tabii 2023 yılında 397 milyar dolardı bu rakam. 100 milyar doları Türkiye depreminden geliyordu. Bu yıl depremler oldu ama bu kadar büyük, bizdeki kadar, yani bir önceki yıl olan deprem kadar yıkıcı bir depremle karşılaşmadık. 2024'ün en yıkıcı olayları Amerika'daki Milton ve Helene kasırgasıydı. Helene'den 75 milyar dolarlık, Milton'dan da 35 milyar dolarlık bir zarar oluştu. Amerika'da büyük fırtınalar da çok etkili oldu. Aslında 368 milyarın 243 milyar dolarlık zararı Amerika kıtasında oluştu. Çoğunluğu da Amerika Birleşik Devletleri'ni etkiledi. Çünkü bu iki büyük kasırga tabii Meksika ve Küba'yı da etkilemişti.
Fakat bütün bu olaylar şunu da karşımıza getiriyor. Bu zararlar sigorta sektörü tarafından karşılanabiliyor mu? 2024'teki zararların sadece %40'ının sigorta sektörü tarafından tazmin edilebildiğini, 223 milyar dolarlık yani %60'lık bir açık oluştuğunu görüyoruz.
Bu direkt ekonomik kayıp, öyle değil mi? Doğru anlıyoruz yani.
Doğru ama neler var içinde? Hani bu rakamın içerisinde fiziksel zararlar, binalara gelen zararlar, kar kaybı zararları, işte daha sonrası için tadilat masrafları, yani bozulanı daha kuvvetlendirme için yapılan masraflar gibi rakamsal ekonomik zararlar. Tabii ekonomiye etkisini de hesaplamaya çalışıyorlar ama tabii sigorta dediğimizde sigorta mal varlığıyla kar kaybı zararlarını ödüyor ama bir bölgenin altyapısının bozulduğunu, işte temel kaynakların zarar gördüğünü düşünürseniz, hatta dünya ile olan ticaret ilişkisinin bir süre sekteye uğradığını da değerlendirirsek, aslında genel ekonomik zararların tamamını bir sigorta poliçesinin hiçbir zaman tam anlamıyla karşılaması mümkün değil. Hatta Türkiye depreminden de bahsedecek olursak, tabii bizim sigortalanma oranımız biraz düşüktü, %5'lerde kaldık maalesef. Bu da tabii o ekonomik açığın bir sebebi. Yani bir sigorta sektörünün kaynakları yetişmiyor, özellikle büyük kasırgaları tazmin etmek konusunda. Ama bir yandan da batıdan doğuya gittikçe sigorta satın alma kültürünün de zayıf olduğunu görüyoruz. Amerika genelde dünyadaki bu doğal afet zararlarında sigortanın tazmin ettiği bölümde %60'ta kalıyor Amerika Birleşik Devletleri, Küba'yı, Meksika'yı hariç tutalım. Ama doğuya doğru gittiğimizde Rusya, Çin dahi büyük devletler, büyük uluslar olmasına rağmen sigorta kültürünün daha zayıf olduğu ve doğuda %20'lere düştüğünü görüyoruz. Kendi ülkemizde de öyle. Bu rapor bir yandan da sigorta bilincini de arttırmak. Tabii sadece bu değil, can zararı da oluyor. Bu doğal afet raporunda 2024 yılında 18 bin kişinin hayatını kaybettiğini görüyoruz. Ama Amerika'daki kasırgalar dersek 200'lü civarlarda can kayıpları var. Bir yandan da Amerika'daki kayıt şöyle bir şey dedi bize. Erken uyarı, kaçış programı, işte o ülkenin yardım, işte AFAD gruplarının zamanında insanlara ulaşması ölümlerin sayısını azaltmış oluyor. Bir yandan yine bu Amerika'daki kasırga bina kodları iyi yapılmış, doğru yapılmış binaların daha az zarar gördüğünü veya doğru yere inşa edilmiş binalarda daha az zararlar oluştu. Çünkü mesela Florida bölgesini kapsıyordu. Popüler bir bölge. Yani bu kasırgalar tekrar etse de o bölgede insanlar oralarda Yeniden ev almaya, tekrar o bölgeye taşınmaya devam ediyor. Nüfusun da arttığı bir bölge. Aslında devletlerin belki de biraz da halkları risk görülen bölgelerde daha az risk olan alanlara taşınmaları konusunda ikna etmeleri, bina kodlarının takip edilmesi, binaların denetlenmesi gibi sonuçlar çıkıyor. Ben başladım, devam ediyorum.
Gayet istifade ediyoruz biz de.
Sizin sormak istedikleriniz varsa arada.
Ben aslında konuyu demografiye getirecektim. Biz her ne kadar biz de dahil olmak üzere dünyada doğurganlık oranlarının düşmesi ve özellikle nüfusla ilgili devletlerin bilhassa öncelediği konu tabii ki iş gücü.
Hı hı, hı hı.
Ama bu bahsettiğiniz konular da belki de nüfusun tırnak içerisinde kaliteli bir şekilde gelişmesi noktasında ya da siz yıllarca emek veriyorsunuz bir kişinin donanımlı olması için, onu belki de önlenebilecek bir felakette kaybediyorsunuz vesaire vesaire.
Evet. Evet, evet.
Demografik açıdan baktığımız zaman gelişmiş ülke, gelişmekte olan ülkelerde böyle problemler olsa da uluslararası göç zinciri diyelim, buradaki yeri bir şekilde dolandırıyor.
Evet.
Bir de iklim değişikliği konusu var. Ben biraz önce konuyu dağıtmamak için getirmedim ama mesela Hatay depremiyle ilgili Amerika'da ve dünyanın farklı yerlerinde de örnekler var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela kişilerin içinde bulundukları psikolojik durum da çok büyük hem maddi hem manevi zararlara yıllar boyunca neden olabiliyor.
Evet. Tabii.
Proaktif ülkemizde ya da dünyada neler yapılabilir? Yani bundan artık biz ölüm yaşamayalım diye uğraşıyoruz ama rapor buna da dikkat çekiyor.
Hı hı.
Biraz da o tarafına dikkat çekelim istiyorsanız biz de.
Öncelikle kamu ile özel sektörün yan yana birlikte çalışıyor olması lazım. Bilinçlendirme konusunda, denetleme konusunda, tavsiyelerde bulunması konusunda dediğiniz gibi kültürler kaybolabiliyor büyük hadiseler gerçekleştiği zaman. Ben bir yandan da özel sektöre hizmet veren bir şirket olarak şunu önereceğim. Tabii mesela şirketler kendilerini korumak için önlemler alıyorlar da bir yandan da çalışanları var. Onlar bir nüfus. İzmit depreminde de bunu görmüştük. Bina sapasağlam, mesela bir fabrika tesisi çok sağlam yapılmış, bir zarar görmemiş ama çalışanların evleri yıkılmış. Çalışanlar göç etme kararı alıyor. Çalışanlar için çok hızlı lojman, kalacak yer konusunda işte bir yatırım yapmaya çalıştılar. En son Maraş depreminden sonra ben şirketleri biliyorum. İşte kriz yönetimi, çalışanların da korunacağı şekilde bir sürdürülebilirlik, iş sürekliliği planlaması nasıl yapabiliriz diye planlar yaptılar. Ben işverenlerin, çalışanların özel yaşamına da biraz daha dokunmaları gerektiğini düşünüyorum.
Maaşı verip bırakmasınlar yani.
Evet, yani Nerelerde belki bir üst düşünce olarak tavsiyelerde bulunmak anlamında işte sigorta satın alsınlar, binalarını, yaşadıkları yerleri daha güvenli yerlerde seçmeye çalışsınlar.
<laughs>
Bu ekonomik koşullarda her zaman mümkün olmuyor diyebilir dinleyen seyirciler ama en azından bilinçli olmak, şuurlu olmak da işe yarıyor. Mesela Florida'da da hani çok güzel diye deniz kıyısına sıfır binalar yapılıyor. Yani zenginlerin de başına geliyor. İlk fırtınalardan, dalgalarla vesaire kıyıdaki binalar zarar görüyor. Daha gerideki binalar daha az zarar görüyor. Yine işte depremde de yumuşak zeminler, deniz kıyılarını insanlar sevdiği için oralarda binaların daha çok yığıldığını görüyoruz. Ama dağ yamaçlarında, daha kaya zeminlerin olduğu yerlerin daha güvenli olduğunu anlıyoruz. İşte bu raporlarda daha çok kayıpların neden, nasıl ortaya çıktığını da biz anlatarak biraz daha şuurlu bir toplum, dünya, insanlık olmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hem bütünsel bir devlet programları, politikaları var ama bir yandan da merkez kaçtan gelecek olursak bireyler, kurumlar, belediyeler, STK'lar olarak ortak çalışmalar yürütülmesi gerektiğine inanıyorum.
Peki şimdi sorunu dile getirdik bu şekilde. Raporun da tamamına baktığımız zaman 2 dakikamız da kaldı. Özellikle neler yapılacağına dair aslında biraz önce hem kamuya düşen hem bireylere düşen hem de özel ya da kamu şirketlerine düşen, yani kurumlara düşeni saydınız ama raporun çıktısı anlamıyla belki de bireysel entelektüel görüşünüz olarak da ifade edebiliriz. En acil ve kısa yoldan bir felaket ya da önlenebilir durum diye addedebileceğimiz durumlara ilişkin neler yapılmalı aksiyoner anlamında?
Çok basit, hani bireyler için olan yine bizim raporumuzda o nottan not düşürmüş. Mesela daha hafif bir fırtına geçirmişler ama binanın çatısında, penceresinde, panjurunda bir zarar oluşmuş. Bunu vakitli tamir etmek önemli. Sert iklimlerin veya deprem riskinin olduğu yerlerde yani tamir bir önlem. Kodlara uyum, denetim tabii ikinci bir aşama, yani kurumların denetimi ikinci aşama olarak önlem. Bir de şuursuz, bilinçsiz yayılımın engellenmesi. Hepimiz bunu yapıyoruz ama tabii tedbir almak, hani bu çabuk unutuyoruz bir de. Bir psikolojik bir yorum yaptı geçen gün birisi. Büyük olayları insanlar daha kolay unuturmuş. Çünkü hani kafasından silip atmak istermiş o kötü hikayeyi. Ama maalesef hani biz bazen felaket anlatan oluyoruz ama bunu sık sık bu raporlarımızla hatırlatacağız. Bize kendimize görev düştüğüne inanıyoruz. Bir yandan da ekonomik bir kayıp olduğunda insanlar finansal acize düşmesinler. Sigorta satın alımını da kesinlikle ihmal etmesinler.
Valla hayatta kalma adaptasyonu, haklısınız.
Evet.
Kişisel de bir yorum olarak algılanmasın. Ama kötülüğün üzerine dediğiniz gibi insanlar o adaptasyon kabiliyetini evrimin bize bahşettiği böyle sergiliyor ama bir şeyler de yapıyor olmak lazım.
Evet. Evet.
Ağzınıza ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Aon Türkiye EŞ-CEO'su Selda Oknas Tanbay bizlerle birlikteydi. Altını tekrar çizerek söyleyelim. Kurumun doğal afetlerle ilgili raporundan bahsettik ama hem coğrafyamız hem de dünya şu anda bunlara oldukça müsait. Deneyim denmiyor ne yazık ki, sonunda ölüm de olabiliyor ki fazlasıyla aslında üzerinde hassas olmamız ve bir an önce harekete geçmemiz gereken konular diyelim. Akıllı Para'da da bunun altını çizmiş olalım bu hafta başlarken. Yarın tekrar görüşmek üzere Akıllı Para'da. Birazdan Finans Merkezi sizlerle olacak. Hoşçakalın.